Ve <laughs> The Lion geliyor. Yeni gelişiyle Undertaker gibi geliyor.
The Lion. The Lion kemer sahibi.
Ama kemeriyle gelmedi. Şu Ultimate Warrior yazısı her şeyi zaten güzelleştiriyor.
Evet.
Babası Ultimate Warrior çünkü.
Bu doğru. The Kyler'ın hayat hikayesini merak eden çok fazla kişi var. Seyirci olarak da. Yani yakında onun da bir maçı gelecek.
Evet. Artık geçelim değil mi? Çok gelmesi bir saat sürüyor çünkü. Bu adamı izlememize gerek yok.
Doğru.
Yani The Lion nasıl Logan Paul'la dövüşüyor, ben ona bile şaşırdım yani.
Ve ben de yani The Lion çok sert bir dövüşçü.
Yeneceğini bütün
Yeneceğini bütün herkes biliyor.
yani ama işte o bir dakika bir dakika. Oho!
Oo, ama bayılmadı. Bayılsaydı hemen kazanırdı. Ve tekrar geliyor.
The Lion resmen ortalığı yıktı geçti.
Çocuğu olmayacak.
<laughs> Yok ya, çok sert bir darbe değildi.
Ama The Brock Lesnar'ın ki çocuk yapmaz yani.
The Lion Logan Paul'u resmen değişti yani.
Yani çok sert dövüşüyor yani. Logan Paul'un bu maça gelmesi de bir garip. Yani maç teklif etmesi.
Ya kendisi şey sandı işte, The Lion'ı fazla izlemediği için güçsüz biri sandı da yani. The Lion yani
Bundan sonra bun, bundan sonra dövüşmez.
The Lion zaten istese The Shield, yeni Shield kurulacak. Rosey, Roman Reigns, The Lion.
Evet.
Ama kendisi istemiyor. İkna etmeye çalışıyor herkes.
Evet, bu doğru.
The Kyler'la The Fiend da barışmıştı. United Team tekrardan kuruldu.
Bir kavgasının kavgayı orada büyük bir kavga çıkmıştı maçtan sonra.
Maç değildi o. Sadece Rey Mysterio ringe geldi konuşma yapmak için. Onlar da ringe girdi ikisi. Önce birbirlerine bakıştılar, sonra Rey'e saldırdılar.
Bu maçı aslında izlememize gerek yok.
Ama United Team
Zaten kimin kazanacağını çok iyi biliyoruz hepimiz.
Evet. Logan Paul ölüyor şu an.
Logan Paul'u bitirdi The Lion.
The Lion artık çok fazla antrenman yapmaya başladı. Aslında Logan Paul için antrenmana da gerek yok ama.
Oho. Yani onu yani en güçsüz güreşçi bile, yani en güçsüz güreşçi The Rossi bile yine zaten Ricochet'i yendi. Ricochet daha güçlü zaten.
Evet.
Hoppala. Hayır hayır, bir dakika. Bir dakika. O Rope oldu.
Bir dakika. Rope Break olmasaydı büyük ihtimal amel defteri kapanacaktı.
Bir.
Pin geliyor ve kazanan ve nasıl kurtuluyor?
İki. Hayır.
Mükemmel. Lion itiraz etti hakeme ama pin çekerse alır. Pin çekerse alır The Lion. Uuu. Bacak arasına mükemmel bir darbe.
Bir dakika. Bir dakika, 2.
2 ve kazanan The Lion.
3. Himiz your winner.
Kazanan The Lion oldu.
The Lion. Logan diyor ki senin Allah belanı versin orospu çocuğu. The Lion zaten bir şey demiyor ona. Diyor senin ananı avradını bilmem ne yapayım diyor.
Evet. The Lion gülüp geçiyor.
Evet.
Onun için çok basit bir maçtı.
Ve bu maçta bitiyor.